Yiyordu.
Nerede?
Çatıda tepe üstünde.
Baba baba beni gördü. Gerek.
Nereden sıkıyorlar?
Sıkıyor şuradan bir tane tek kişi. Oo. Levent solda geldi.
Ben niye görmüyorum ya?
Artık üç kişi bir takım takım takım. Biri şuradan. Ya bot sırası mı ya? Dikkat edin de.
Ben hala hiçbir kimseyi göremiyorum ya. Boş boş koşuyorum sağa sola.
Ya sen gel daha beraber
Sezgin bu taraftakilerini yedik, karşıda bir tane adam var.
beraber oynayalım.
Şu an Levent'in olduğu yerde.
Ses kasıyorum.
Levent oradakine vurdun mu?
Bir tane bombayla baydım ama gördüm. Şu kulübede var bir tane. Kulübenin içinde. Şurada karşıda. Ama yanımda da bir tane olmalı. Gelin de beraber.
Şurada.
Şuradaki iki tane tamam. Şunun üstündekini baydım. Şurada.
Ay Sezgin neyi alarsın?
Bot herhalde.
Bot.
Gel gel şurada var bir tane kaldı. Tamam. Ana botu adam bu vurmuş. Buymuş buymuş. Orijinal adam buymuş.
Droptalar. Droptalar. Lan dur. Dur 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 dur. Dur öleceğiz. Dur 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 dur. Aldın mı hepsini? Adam. Ben bomba attım, tam silaha geçemedim.
Ayıpsın. Onun sayesinde zaten.
Vallahi bomba mı patladı?
Marked a location.
Benim aa.
Marked a location.
Önümde.
Nerede?
Bekliyorum.
Watch out! Watch out!
Bir. İki. Hadi.
Ya altı x'in. Uf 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 uf. Ya üf, çapraz Allah'ım.
Diyorum. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Allah kahretsin. Yok ya, buzu yanlış yöne doğru açıyorum ya.
Aldım.
Evden geldiğini fark etmedim.
Aldım.
Nerede? altı x'in hassa hassasiyeti.
Gördüm.
Lan oğlum. Of. Bu altı x'in hassasiyetini düşürmem lazım.
Bilmiyorum.
Acayip çı- çıkmış ya. Ha, altı x ne kadar da... Tamam. Gel.
Görsem.
Marked a location.
Gördüm. Gördüm gördüm. Öldürdüler onu. Biri öldürdü onu. Yere... Neredesin? Hı.
Location.
Tamam. Ne? Aşağıya atladı. Tek kişi miydi o?
Biri gelin bir.
Öteki de öldü mü? Yukarıda Levent.
Birini aldım.
yedi altmış iki lazım Selim. yedi altmış iki. Tamam.
Motor geldi.
Marked a location.
Bakıyorum ama. Alana koşuyor herkes ya. Çıkart kafanı. Yallah. Gitti gitti tepedeki. Ulan iyi ki gazoz içmişim ha.
Marked a location. Marked a location.
Ne gibi? Gördüm. İşaret.
Marked a location.
İşaret.
Watch out! Watch out!
Başka da var.
İşaret.
Watch out!
Haydi. Haydi bakayım.